Herkese merhaba. Sizler için bugün Jaguar'ı inceliyoruz. Eyvah, çok inanılmaz ya. 95 kiloyum ve hiçbir şey olmadan çıktım ya. Yani turbo modda var ya, of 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 of. Şehrin tadına varıyorsunuz gerçekten. Çok dik bir yokuş. Ucu bucağı gözükmüyor. Motor gibi çıkabiliyorum. Böyle rahat rahat gideceğiniz her yere gidiyorsunuz. Her yere, her yere. Stabil bir şekilde gidebiliyorum. Herkese merhaba. Motorumuzdan indik. E-Scooter'ın showroom'una geldik. Sizler için bugün Jaguar'ı inceliyoruz. Hemen şöyle bir üstüne binelim. Şuradan yavaşça yola çıkalım. Nasılmış bu cihaz? Beraber inceleyelim. Şimdi bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal bir tane elektrikli scooter almak istiyorsunuz tahminimce. Gayet de mantıklı bir karar veriyorsunuz bu arada. Bu şu anda kullandığım Jaguar yeni model Jaguar. Bir öncekinden çok farkı yok ama. Şase neredeyse aynı, hatta aynı. Sadece ek olarak ön far değişmiş. Çıtadaki ön far konulmuş. Gece aydınlatması biraz daha iyiye kaçıyor. İyi oluyor. Onun dışında pek fark yok. Gücü, motoru, her şeyi aynı. Şöyle devam ediyoruz. Yakasuma Jaguar gayet şık. Dışarıdan hoş gözüken, portatif, güzel bir cihaz. Ben tasarımını çok beğeniyorum. Birazcık özelliklerinden bahsedeyim hızlıca sizi sıkmadan. Ön tarafta 800, arka tarafta 800 olacak şekilde totalde 1600 watt güç barındıran bir cihaz. Cihazın frenleri nasıl? Ön ve arkada disk frenimiz var. Yeterli mi? Evet, gayet yeterli. Şimdi 1600 watt güç dedik ama 1600 watt nasıl bir güç? Gelin hep beraber görelim. 45, 50, daha da gidiyor cihaz. 1600 watt gördüğünüz üzere şehir içinde çok yeterli bir hız. Çok yeterli bir güç. Yani 50'ye nasıl çıktığınızı hissetmiyorsunuz. Bu da gayet yeterli. Yani 50'den sonrası zaten riskli, gerek yok. Şimdi birinci vitesi almak istiyorum. Birinci viteste maksimum hızımız turbo mod kapalı iken 25. Birinci viteste bu şekilde standart bir hızda 25 kilometreye gidebiliyorsunuz. Burada zaten 24, 22 yazıyor aynen. İkinci vitesteki hızı deneyelim. İkinci viteste 35 yapıyor. 35 yapıyor. Üçüncü viteste ise Hemen bakıyoruz. Gaza basıyoruz. 40'a kadar çıktı. Turbo modunu aldım. Eyvah. Turbo modda ivmelenmeyi hissediyorsunuz. 55, 55. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. <laughs> 55. Jaguar gerçekten şehre çok iyi adapte oluyor. Sizi endişelendirmiyor. Maksimum menzili söylemedim. Maksimum menzili 70 km. Maksimum hızı da 60 km. Biz az evvel zaten 55 kilometreyi gördük ki ben 95 kiloyum. Siz eğer 60-70 kilo civarındaysanız çok rahat bir şekilde yüksek hızlara ulaşabilirsiniz. Kornamız çok yeterli. Çok dikkat çekiyor. Hızdan bahsettik, frenlerden bahsettik. Şimdi orada çok dik bir yokuş vardı. Siz de bunu denemek istiyorum. 3. viteste turbo modumuzu açtık. Bakalım buraya çıkabileceğiz mi? Ben 95 kilo biri olarak çıkabileceğiz mi buraya çok merak ediyorum. Şuradan şöyle yavaşça. Merhaba. Çıkar mı dedim de çıktı ya. <laughs> Vallahi merak ettim.
Markası ne?
<laughs> Yakasuma. Vallahi ben bu yokuş işini çok sevdim. Bu cihazın oraya çıkacağına inanıyorum. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer bir tık daha hızlı geleceğim. Evet, turbo modumuz açık. 3. vitesteyiz. Şuradan başladık çıkmaya. Hop. Hadi. Hadi Jaguar. Hadi Jaguar. Hadi. Hadi Jaguar. Hadi Jaguar. Hadi Jaguar. Hadi. Ayağımı yere koymadan çıktım valla. Çok iyi. Bir yokuş daha var Jaguar. Hadi. Bu yokuşu da çıkarırsan. <laughs> Eyvah, çok inanılmaz ya. 95 kiloyum ve hiçbir şey olmadan çıktım ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Yani turbo modda var ya. Of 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 of. Affetmiyor. O yokuş beni gerçekten çok etkiledi. Onun daha zaten dikini bulamam. Büyük ihtimal bulamam yani. Çok dik bir yokuş. Ucu bucağı gözükmüyor. Şöyle net bir şekilde görebiliyorsunuzdur umarım. Çektiğim kameradan dolayı birazcık yatay gözüküyor ama inanın gördüğünüzün çok daha diki. Hadi devam edelim yolculuğa. Biraz daha konuşalım Jaguar hakkında. Turbo modunu şehir içinde kapatın, çok hızlı. Yokuş çıkarken şöyle basabilirsiniz ama şehir içinde o yeşil tuşa, o sihirli yeşil tuşa hiç gerek yok. Arkadaşınızla kahve içeceksiniz. Akşam saat 6. İş çıkış. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak? Olamıyor ki. İstanbul'da artık trafikte yani. Mesela arabayla benim işim karşı sokakta. Ne yapacağım? Beklemek zorundayım. Vakit kaybı. Evet, geçtim. Bu kadar basit. Böyle böyle rahat rahat gideceğiniz her yere gidiyorsunuz. Her yere, her yere. O kadar keyifli ki. Minibüsmüş, metroymuş, tramvaymış, arabaymış. Size ne? Size ne oluyor yani tamamen? Çünkü sizin altınızda bir elektrikli scooter var. Jaguar var. Hiç dert değil ulaşım, hiç. Şehrin tadına varıyorsunuz gerçekten. Ya şöyle bir şey var.
Üstünden inesim gelmiyor ya. Böyle üstünden inesim gelmiyor yani. Bir de rüzgar esiyor. Of, o kadar güzel ki. O kadar güzel. Buna koltuk da takılıyor. Şöyle oturup her yere gidebiliyorsunuz. Baksanıza ya. Güneş, sokaklar, kafanız rahat, motor sesi yok. Altınızda böyle titreyen bir şey yok. İnanılmaz konforlu. Akıyor. Akıyor gerçekten. Patinaj çekiyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın tekrar söylüyorum, 95 kiloyum. Şu an önümde yokuş var ve duruyorum. Dur kalk, dur kalk. Çekiyor. Hiçbir sorun yok. Hatta hızlanıyor yani. 30'a çıktım şu anda. Yokuş yukarı 35. Devam ediyorum yokuş yukarı. 40. İnanılmaz ya. <laughs> İnanılmaz. Çok çok yeterli, çok yeterli. Bir de çiteyi düşünün işte yani. 5600 watt'tan söz ediyoruz. Şu da çok güzel bir şey. Ben şuna inanıyorum. Böyle şeyleri satın almak basit. Satın alırsınız ama satın aldıktan sonraki kısım önemli. Ya benle kim irtibata geçiyor? Benle bir sorun yaşadığımda kim ilgileniyor? Bunlar çok önemli detaylar. E-Scooter o konuda gerçekten başarılı. Hasanpaşa'da çok büyük bir teknik servisimiz var. Saatimiz 18.33. Showroom'umuza 8.3 kilometre uzaktayız. Aynen benim gidebileceğim konumdan 21 dakika diyor. Saat tekrar söylüyorum 6.30. 21 dakika diyor. Bakalım kaç dakikada orada olacağız. Başlıyoruz. Evet, mesela arabalarla ışıkla kalktık. Üçüncü vitesle. Gördüğünüz gibi arabadan hızlı bir şekilde yolculuk yapabiliyorum. Çok güzel ya. Çok <laughs> çok keyifli ya. Şu trafiği beklemek, şu hızlarla rahatlıkla gezebilmek, cihazın size güven vermesi, şehre uyum sağlayabilmek çok güzel bir şey. İnanılmaz. Çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Saatimize bakıyoruz. 18.45. 20 dakikadan çok daha kısa bir sürede geldik. Jaguar bu şekilde. Showroom'umuza gelip tüm cihazları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Umarım bu video işinize yarayacaktır. Tekrar saati gösteriyorum. 18.45. Çok hızlı, çok rahat bir şekilde geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.